Savaş! Savaş! Arkadaşlar her yerde korku yok yazıyor, anasını satayım. Ya arkadaşlar biz nereye geldik? Biz nasıl bir yere geldik? Burası neresi ya? Savaş! Savaş! Neresi? Oradan bir ses geldi. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber çok manyak bir o kadar da korkunç bir videolar karşınızda arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son Siren Kafayla Karton Kedi vs attırmıştık. Sonra Siren Kafa üzerimize gelmişti ve bizim savaş arkadaşımızı kaçırmıştı. Bugün arkadaşlar savaş arkadaşımızı bulacağız. Bildiğimiz üzere savaşı şu an bulunduğumuz bir böyle korkunç böyle eski püskü bir yere getirmiş arkadaşlar. Savaşın konumundan bu şekilde bulduk. Siren Kafa burada bir yerde arkadaşlar. Cidden binada çok büyük bir bina şu an bulunduğumuz bina. Tam Siren Kafa'ya yaraşır bina yani. Burada kalıyormuş arkadaşlar burada Siren Kafa. Bugün sizlerle beraber savaşı kurtarmaya çalışacağız. O zaman da daha uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi savaşın konumundan yola çıkacağız arkadaşlar. Savaşta bir şekilde iletişime geçmeye başladık. WhatsApp'tan bize konum attı. Konum buraya gösteriyor. Çok yardımlı olduğunu falan filan söyledi. Çok zor durumdaymış arkadaşlar. Siren Kafa ona bir ton işkence falan yapıyormuş. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş odaları dolaşacağız ve o Siren Kafa'nın işini bitireceğiz ve savaşı kurtaracağız. Yavaş yavaş gidelim, gel kanka. Bulunduğumuz yer arkadaşlar çok sıkıntılı bir yer. Çok aşırı sessiz ve çok dikkatli olmamız gerekiyor. Buralar boş gibi görünüyor. Bu arada arkadaşlar bina çok büyük. Bina aşırı büyük. Yani bu binada nasıl bulacağız, nasıl edeceğiz hiçbir fikrim yok. Baksana bak siren kafa ne yapmış buralara. Baksana bak burada mesela tuvalet varmış. Tuvaleti kırmış. Baksana buralara falan filan kırmış. Buradan bir tane delik açmış. Acaba bu delik nereye gidiyor? Baksana buraya büyü falan filan yapılmış. Sıkıntılı yerler arkadaşlar. Şu an bakıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Baksanıza buraya bir ton, özellikle şu baksanıza bir ton yazı falan filan yazılmış. Bak buraya şey yazmış. Yaramızda kalsın. Yanımızda kalsın seviyormuşlar. Yani Onurcan Özcan, Allah rahmet eylesin, biz de seviyoruz. Neredesin? Siren kafa neredesin oğlum? O savaşı ver bana. Evet arkadaşlar şu anda bir üst kata daha çıktık. Aşağı yukarı her kat birbirine çok fazla benziyor. Siren kafa! Siren hayat! Burada asansör var. Asansör bozulmuş herhalde. Hani asansör çalışmıyor arkadaşlar. Asansör bozulmuş. Yani arkadaşlar asansör çalışsaydı bizim için daha iyi olurdu. Yani biz mal mıyız böyle bütün katları yürüyerek çıkıyoruz ya. Ben yoruluyorum ya. Şöyle asansör çalışsaydı böyle her katı asansörle falan çıksaydık daha iyi olurdu. Burada bir tane kapı var. Oo, dur bir dakika, fener yakacağım. Işığımı yaktım arkadaşlar. Burada bir tane kapı var.
Dikkatli bas.
Çok dikkatli olmalıyız. Aa, bu ne? Süngermiş. Tuzak zannettim.
Kapalı bu kapı. Çık. Oğlum bu ne? Gel gel. Burada bize bir mesaj bırakmak istemiş. No fear. No fear yazıyor lan. Ne demek biliyor musun no fear? Korku yok demek. Ya korku yok zaten. Korksaydık buraya mı gelirdik? Buraya mı gelirdik? Siren kafa bize mesajlar vermeye çalışıyor. Aynı siren kafası. Kendimi aynı bir komando gibi hissettim kameraman. Kendimi komando gibi hissettim. Bak şimdi. Oğlum bak buraya bir şey daha yazmış. No fear bu tarafta diyor. Bak burada hatta bir şey daha yazıyor. Amel defteri kapatılır. Ben bir korkmaya başladım ha. Siren kafa! Neredesin? Savaş! Savaş! Savaş ne savaşı bulabiliyoruz arkadaşlar? Şu anda ne de siren kafayı bulabiliyoruz ya. Oğlum ne yapmış buraya? Şuraya bir bak. Oğlum burası hali ne? Siren kafa ne yapıyorsun sen? Bence savaşı burada tutuyordu. Ona öyle geldi değil mi? Savaşı burada tutuyordu. Savaşı burada o pis işkencelerini yaptı. Savaş! Hep bunu yapmak istemişim. Tamam çok da atraksiyona gerek yok bu. Şöyle geçiverelim de. Gel gel. Kimse yok. Gel gel gel. O ne lan? O ne öyle? Ne yapmışlar lan buraya? Arkadaşlar her yerde korku yok yazıyor. Nasıl satayım? Burada galiba bütün korku karakterleri toplanıp kötü planlarını konuşuyorlarmış arkadaşlar. Bak burada tam Baldi, burada siren kafa, şurada palyaço falan hepsi burada toplanıp burada korkuları, bütün yapacakları pislikleri konuşuyorlarmış arkadaşlar. Burada da şey bak bir no diyor, yes diyor. Bir korku var diyor, bir korku yok diyor. Bak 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 oğlum Illuminati falan var lan. Oğlum ya arkadaşlar biz nereye geldik? Biz nasıl bir yere geldik? Burası neresi ya? Savaş! Savaş! Kaçsak mı ya? Savaşı bıraksak mı? Ne yapsak mı? Bence gidelim yani. Çok fazla risk atmayalım. Neyse. Savaşı bulmadan buradan geri dönmeyeceğiz. Bence ne yapalım biliyor musun? En üst kata çıkalım.
Yok arkadaşlar, ne savaşa ulaşabiliyoruz şu anda ne de siren. Oradan bir ses geldi. Arkadaşlar yanımızda inşaat yapıyorlar. Lütfen gelsene bir. Arkadaşlar siren kafa buraya yeni ev dikiyor herhalde. Baksana oğlum, ilk defa bu kadar yakın hissediyorum lan bir vinçi. Güzel güzel. Adam kazanıyor ya. Oh ne güzel. Hayat o güzel. Neyse biz yukarı çıkmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bayağı bir aradık taradık. Şimdi en üst kata çıktık. Bakın şuradan gittik, bir tane merdiven falan filan çıktık. Çok tehlikeli yerlerden falan filan geldik, böyle merdiven vesaire falan filan çıktık arkadaşlar. Şu anda binanın en üst katındayız ve ne siren kafaya ait bir iz var ne de savaşa ait bir iz var. Eğer burada da eğer çıkmazsa, eğer en üst katta bulamazsak arkadaşlar bir iz ya da herhangi bir şey, mecbur gitmek zorunda kalacağız. Ondan sonra Allah rahmet eylesin yani, yapacak bir şey yok. İşte ben elimden geleni yaptım. Kurtarmak için her şeyi yaptım. Bir ton şeye girdim ben. Silahımı aldım. Cesur bir şekilde buraya geldim. Ama yok işte, bakalım. Manzara çok iyi. Gel gel, çek çek. Şöyle çek. Çektin mi?
Evet.
Çekti, eyvallah, sağ olsun. Savaş! Siren kafa! Savaş! Beni duyan yok mu? Arkadaşlar savaş gitti galiba ya. Vallahi yani bir üstüne su içelim onu. Oğlum, şurada gözlük var lan. Savaşın gözlüğü değil mi bu? Aa, savaşın at gözlüğü. Savaşın gözlüğü. Demek ki savaş buralarda bir yerlerde olmalı. Savaş! Savaş! Burada bir yerde. Çok iyi bak. Savaş! Lan lan lan. Telefon var burada. Oğlum savaşın telefonu bu. Değil mi bu? Savaşın telefonu değil mi? Burada bir yerde. Bak bak, şuraya iyi bakalım. Gel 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 de. Siren kafa! Savaş! Burada yok. Şuraya bakalım. Gel şuraya bakalım. Çabuk koş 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 koş. Gel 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 gel. Savaş!
Savaş! Savaş! Savaş! Savaş oğlum, iyi misin? Savaş! Savaş, kendin gel, kendin gel. Savaş! Savaş!
İyi misin oğlum?
İyiyim.
Ne yaptın lan? Ne yaptın sen Savaş? Ne yaptın sana? Savaş ne yaptın anlat anlat anlat. Git anlat bak, anlat. Ne yaptın sana?
O siren kafa getirdi beni buraya.
Buraya lan sonra ne yaptı?
Yere fırlattı.
Yere mi fırlattı?
Evet.
Oğlum sen nasıl yaşıyorsun yere fırlattıysa?
Zar zor kendime geldim. Kafamı duvara çarptım. Buraya düştüm.
Kardeşim, kardeşim ne yapmışlar sana? Kardeşim!
Çok da abartmaya gerek yok. Kalk hadi kalk. Kalk kalk. Kalk hadi kalk kalk. Seni bulacağız diye feriştahımız gitti buraya ya. Kalk. 12 kat çıktık anasını satayım ya. Al şu gözlüğünü de. Al. At gözlüğü. Hadi hadi hızlı hızlı kalk hadi kalk kalk. Daha 12 kat aşağı ineceğiz ya. Şu hale bak ya. Sen niye orada koşmuyorsun? Niye mal gibi arkamızda bekliyorsun? Şuna bak ya. Bu malı bulacağız diye dört döndük amık binasını ya. Hadi hadi. Hadi kes. Hadi kes.
Başaramadım.
Siren kafa nerede? Ben onu öldürecektim.
Attıktan sonra kaçtı.
Kaçtı mı? Vay şerefsiz. Neyse. O zaman biz burada videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmiş istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok hoşçakalın. Bye bye.